Sayın ulaşım esnafımız, hoş geldiniz.
Ankara'da sekiz yüz özel halk otobüsü ve iki bin beş yüz dolmuşla hizmet veren kent içi ulaşım esnafı dün Akköprü'deki Başkent İlçeler Terminali'nde bir araya gelerek Ankara Büyükşehir Belediyesi'nden zam talebinde bulundu.
Vallahi ne söyleyeyim, gelirimiz aynı, giderimiz üç kat arttı yani. Mazot on liradan otuz liraya çıktı. Parça malzemeleri öyle bir liradan üç liraya çıktı. Biz aynı fiyata aynı yolcuyu taşıyoruz. Yetişemiyoruz yani.
Akaryakıt, personel, sigorta, lastik, akü gibi giderlerdeki artışlar nedeniyle halk otobüslerindeki mevcut altı buçuk lira, dolmuşlardaki beş buçuk liralık toplu taşıma ücretinin kendilerini kurtarmadığını belirten esnaflar, Ankara Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Koordinasyon Merkezi'nin toplanarak yeniden bir tarife belirlemesini istedi. Kendilerine verilen altı buçuk liralık zamın üstüne taksilere üç kere zam yapıldığına dikkat çeken Tüm Özel Halk Otobüsleri Kooperatifleri Birliği Başkanı Kurtuluş Kara, zam taleplerinin gerekçelerini anlattı.
Artan akaryakıt maliyetleri, artan personel maliyetlerimiz, sigorta, lastik, Ö T V, asgari ücretlerden dolayı araç çalıştıramaz hale geldik. Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımızdan geçen hafta çarşamba günü burada açılış gerçekleştirdik. Sayın Başkanım, esnafımız çok zor dedim. Ya gelir desteği veriyoruz ya başkanım dedi. Sayın Başkanım dedim. Billboardlara yazı yazılıyor. on sekiz bin lira olması lazım. on sekiz T L. Şu anda bir yolcu dedim altı buçuk T L. Ama bunun aktarması var. Abonmanı var, ücretsizi var. Sağ olsun halk otobüslerinde abonman ve ücretsizlere az da olsa bir para desteği alabiliyoruz ama araç çalışmadığı için onu da alamıyoruz. İnanın ulaşım esnafın işler acısı. Ankara Şoförler Odası ticari taksilere bizim üzerimize üçüncü zammı yaptı. Arkadaş bak, aynı zamanda ben ticari taksi esnafıyım da. Ya şu ticariye binenler dert yanmıyor da ulaşım esnafına binenler mi dert yanmıyor? Burada bunu sormak istiyorum. İkincisi, siyasi partilerimize, Sayın Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımıza burada seslenmek istiyorum. Esnafın üzerinden lütfen siyaset olmaz. Esnafın taşıması gereken yolcu bilet fiyatı neyse bu esnaf onu istiyor. Biz yani sadaka istemiyoruz.
Tüm Özel Halk Otobüsleri Birliği Başkanı Ercan Soydaş ise zam talep etmenin hoşlarına gitmediğini ama buna zorunlu kaldıklarını ifade etti.
Böyle sık sık toplanıp zam talep etmek bizim de çok hoşumuza giden bir durum değil. Ancak Büyükşehir'in yaptığı açıklamalarda da olması gereken rakamları hepiniz takip ettiniz.
Özellikle halk otobüsleri açısından baktığımızda ücretsiz hizmet yaptırılan tek özel sektördür Türkiye'de halk otobüsleri. Ortalamaya vurduğumuz zaman binen yolcuları biniş ortalama geliri dört liradır. Maliyetini de Büyükşehir'in açıklamalarında gördünüz, on sekiz lira tam ücret, dokuz lirada indirimli ücret olması gerekiyor. Dolayısıyla bu sektörden geçimini sağlayan esnafları da düşünmek lazım. Tabii ki biliyoruz kamuoyu bizim bu zam talebimize tepki gösterecek. Dolayısıyla anlayışlı olmalarını bekliyoruz, empati yapmalarını bekliyoruz. Bunca insanın geçim kaynağıdır ulaşım.
Ankara Minibüsçüler Esnaf Odası Başkanı Murat Yılmazer de ulaşım camiasının Ankara'daki amacının rant değil, evine ekmeğini götürmek olduğunu dile getirdi.
Ulaşım camiasının Ankara'daki amacı şu: rant değil, evine ekmeğini götürebilmek. EGO'nun ve Büyükşehir Belediyesi'nin yaptığı açıklamada on sekiz küsür T L gibi yolcu başına bir maliyet var. Büyükşehir Belediyesi veya da ulaşım camiası bir şekilde kendini süspanse edebiliyor. Yalnız burada bu esnafın süspanse etme gibi veya da zararını karşılama gibi bir durumu yok. Pandeminin başlangıcından bugüne kadar bir şekilde ayakta kalmaya mücadele ettik. Şu anda da kırk yıllık, elli yıllık esnaflarız. Sadece evimize ekmek götürmek, hak ettiğimiz zammı almak ve huzur ve ferah içinde yaşamak istiyoruz. Hepinizi, hepinizi saygıyla selamlıyoruz.